Şimdi alternatif akım dediğimiz Türkçesi değişken akım. Yani karşılığı bu. Yönü değişen anlamında geliyor. Değişken akım olduğu için. Tamamen indüksiyon mantığına göre ürettiğimiz bir enerji kaynağı. İndüksiyon mantığında neydi? Herhangi bir bölgede değişken akı varsa, yani manyetik akı değişiyorsa o bölgede bir indüklenme meydana getiriyordu. Ve bu akı değişimi eğer bir çerçeve döndürülmesiyle, yani şu sol taraftaki şekilde olduğu gibi bir çerçevenin manyetik alanda döndürülmesiyle gerçekleşiyorsa buradaki değişim bir sinüs fonksiyonu ya da bir trigonometrik fonksiyon şeklinde geliyor. Bu da elde ettiğimiz elektrik akımının da aynı şekilde bir sinüs fonksiyonu biçiminde olması zorunluluğunu getiriyor. O yüzden yön sürekli olarak değişiyor. Neden yön değişiyor? Mesela çerçeveyi düşünün. Bunun şu konumunu. Şu anda t eşittir 0 anında yatay konumda duruyor ve üzerinden hiçbir manyetik akı geçmiyor bakın. 90 derece çevirdiğinizde akı maksimum konuma geliyor. Bir 90 derece daha çevirdiğinizi varsayın, yine 0 oluyor. Bir 90 derece daha çevirdiğinizde bu sefer eksi maksimum şeklinde devam ediyor. Sonra 0, işte maksimum, eksi maksimum falan filan diye düzenli olarak bir trigonometrik ifadeye dönüşüyor. Yönünün değişmesinin sebebi çerçeve ileri geri salınım hareketi yapmak yerine ikinci 180 derecesini de tamamlıyor. Yani bir 180 dönünce sıfırdan tekrar sıfıra geliyor. 270 ile 360 derece arasında kalan bölgede ise eksi bölgeye geçmiş oluyor akı çerçeve tersine döndüğü için. O yüzden indüksiyon akımının yönü de tersine dönmüş oluyor. Tabii bu çok hızlı bir değişim halinde günlük hayattaki kullanımda ama neticede yönü değişiyor. O yüzden dalgalı ya da değişken olduğu için devrede bu şekilde bir sembolle, bir dalgalı bir sembolle gösteriliyor diyebiliyoruz. Grafiğini çizecek olursak genellikle bu grafikleri yorumluyoruz çizerken. Alternatif akımda gerilim, bizim kullandığımız gerilimin zamana bağlı denklemi bir sinüs fonksiyonudur her zaman ve ifadelerde bu şekilde düşüneceksiniz. Şu şekilde bir dalgalanma geçiriyor. Şöyle, bu gerilimin zamana bağlı denklemi. Şimdi bu bize neler ifade ediyor? Buradan neler çıkartabiliyoruz? Çerçevenin bakın şu bölgede işte 90 derece döndüğünü, ikinci bölümde ikinci 90 derecesi yani 180, 270 ve 360 şeklinde hareketini tamamlıyor ve buradaki kırmızıyla çizdiğim çizgiden sonra hareket tekrar kendisini sürekli olarak aynı şekilde tekrarlayan bir düzende devam ediyor. O yüzden burası bir periyotluk zamana karşılık gelen kısım. Yani bu Bir dalga gibi görünen bir dalganın oluşması için geçen süre gibi aynı. Burada da çerçevenin bir tur dönmesi için geçen süre bir periyotluk bölüm olmuş oluyor. O yüzden bu grafiğe bakarak size mesela periyotla frekansla ilgili yorumlar yaptıracak olursa aynı dalgalardaki gibi bir dalga boyu kadarlık mesafe arayacaksınız. Mesela ben burada bir dalga boyu kadarlık mesafeye baktım ve buraya periyot dedim. Tabii bu çok hızlı bir süreç olduğu için saniye bakımından düşündüğünüzde çok kısa bir zaman dilimine karşılık geliyor. Çok küçük, küçük zaman dilimlerinde genellikle periyot değil de frekans tercih edilir. Frekansı kullanmak daha anlamlı. Yani mesela bizim kullandığımız elektrik gerilimi için düşünecek olursanız bu 1 bölü 50 saniye gibi bir şey çıkıyor. Yani saniyenin 50'de birinde bizim kullandığımız evlerdeki elektrikte mesela saniyenin 50'de birinde barajlardaki çerçeve kendi ekseni etrafında bir tur dönmüş oluyor. Bu çok ölçülecek bir zaman dilimi değil yani saniyenin 50'de biri. O yüzden frekans kullanmak daha anlamlı oluyor. Frekans da nedir o zaman? 50 olmuş oluyor tam tersi olacağı için 50 Hz diyoruz. Yani neye karşılık geliyor? Bizim kullandığımız elektrik enerjisinde barajlardaki çerçeveler saniyede 50 tur olacak şekilde kendi etrafında dönüyor. Yani bu dalgalanma bir saniyede 50 tane olacak şekilde ortaya çıkıyor. O yüzden çok hızlı bir değişim var aslında yön olarak. Bildiğiniz titreşimdir bu. O yüzden bir yük hareketini düşünecek olursanız tel üzerinde aslında yük hiçbir zaman bir yerden bir yere gidemiyor gibi bir şey oluyor. Sadece dalgalanıyor, titreşiyor bu şekilde sağa sola doğru ve bunu saniyede 50 defa olacak şekilde gerçekleştiriyor. Değişken dememizin sebebi bu. Herhangi bir sabit bir yöne sahip olmadığı için diyebiliyoruz. Bir de değer olarak da değişken. Bakın sabit bir değer yok gerilimde. Sürekli olarak artan, azalan, işte negatif yönde artan, negatif yönde azalan bir değer var. O yüzden siz bunu bir dirence bağlarsanız, mesela bir alternatif akım devresini şu şekilde bir direnç üzerinden geçen akım bazında incelediğimizi varsayalım. Bu üreticimiz, direncimiz var. Buradaki geçen akım da aynı gerilimde olduğu gibi dalgalanması gerekiyor. Sonuçta gerilim arttıkça devrede akım artacak. Gerilim azaldıkça akım azalacak. O zaman benzer mantıkla dirençten geçen akımın zamana bağlı grafiğini de şu şekilde bir dalgalanan bir ifade olarak yazabilirim. Şu da akımın zamana bağlı grafiği olur. Şimdi burada karşımıza çıkan en önemli problem enerji problemi ya da güç problemi. Mesela bir doğru akım devresini düşünün. Direnç bağladınız. İşte 5 ohmluk bir direnç olsun. Buraya da 10 voltluk bir üreteç bağladınız. Düzenli olarak sabit 2 amper büyüklüğünde bir akım geçer direnç üzerinden.
Buradaki direncin gücünü ya da işte lamba olduğunu düşünün. Gücünü hesaplamak istiyorsanız ne yaparsınız? I kare R dersiniz. Yani akımın karesini dirençle çarparak hesaplarsınız. İşte akımın karesi 2 olduğu için 4 gelir. 5 de buradan gelir. 20 watt dersiniz bu lambanın ya da direncin gücüne. Sabit değer olduğu için hemen hesaplarsınız. Eğer bunu doğru akım için alternatif akım için yapmak istiyorsanız size bazı problemler getiriyor. Birincisi, elinizde sabit bir akım değeri yok. Sürekli olarak dalgalanıyor bu arkadaşımız. Bir de sabit bir yön yok. Hadi yön önemli değil. Direnç sonuçta hangi tarafa akım geçirirse geçirsin her zaman direnç oluyor. Ama sabit bir değer yok akım olarak. İşte burada bir ortalama akım değeri kullanmanız gerekiyor. Ortalama bir değer kullanmanız gerekiyor. Buna etkin değer deniyor. Gerilim için de aynı şekilde etkin gerilim. Akım için de aynı şekilde etkin akım ifadelerini kullanıyoruz. Bunlar, bu etkin değerler bu alternatif akımdaki dalgalanan değerlerin ortalamasını almaktır. Yani doğru akımdaki karşılığıdır aslında. Tam olarak ifade bu şekilde geçiyor. Etkin değer dediğinizde alternatif akımdaki bu dalgalanan değerleri doğru akımdaki karşılığına verdiğimiz isim. Peki nasıl hesaplıyoruz? Hani matematiksel olarak karşınıza çıkacağını zannetmiyorum ama yine de biz işimizi riske atmayalım. Bu grafiklerden elde edeceğiniz maksimum değerlerin, mesela gerilim için Vmax burası. Aynı şekilde akım için maksimum akımda grafiğin en tepe yaptığı yer. Bunların bu maksimum değerlerini kök 2'ye bölerek hesaplıyorsunuz. O yüzden etkin gerilim maksimum gerilim bölü kök 2. Etkin akım da aynı şekilde maksimum akım bölü kök 2 şeklinde ifade ediliyor. Bu bir sinüs fonksiyonunun aritmetik ortalamasından gelen, yani ortalama hesaplamasından gelen bir katsayı. Bunu bulduktan sonra problem yok. Artık siz değeri sabitlemiş oluyorsunuz. Bir ortalama değere getirmiş oluyorsunuz. O yüzden güç hesaplaması yaparken deminki devremizi düşünün. Artık ben direncimin gücünü hesaplayabiliyorum alternatif akımda ve bunun için de etkin akımı karesi çarpı R şeklinde yazabiliyorum. Bir de normal V eşittir IR denklemini de kullanabiliyorum. Devredeki maksimum gerilim için işlem yapıyorsanız maksimum akım çarpı R diyebiliyorsunuz. Etkin akım için işlem yapıyorsanız etkin akım çarpı R diyebiliyorsunuz. Yani V eşittir IR'den yine uzaklaşmadık. Aynı elektrik devresi ilişkisini kullanabiliyoruz. Sadece bu dalgalanmayı sabit bir değere getirdiğimiz için o yüzden etkin değerin anlamı bu. Yani doğru akımdaki karşılığı alternatif akımın bu şekilde değişken olma durumunu sabitlediğimiz ifade. Şurada bu yazılıyor etkin değerde ve aynı zamanda voltmetre ve ampermetreyi bağladığınız zaman elektrik devresinde alternatif akımda bu etkin değeri göstermiş olması gerekiyor. Çünkü çok hızlı bir şekilde dalgalanma gerçekleştiği için Ampermetre sürekli olarak sağa sola sapmaz ya da voltmetre sürekli olarak dalgalanma gerçekleştirmez. Sabit bir değer ölçer ve o ölçtüğü değer de her zaman etkin değer olur. Şöyle mesela alternatif gerilim devresi oluşturalım. Buraya bir ampermetre bağladınız. Dirence paralel olacak şekilde de voltmetre bağladınız. Dediğimiz gibi her zaman bu etkin değer, ortalama değeri gösterir. Mesela bizim Türkiye'de biz 220 voltluk etkin gerilim kullanıyoruz. Yani dalgalansa bile ortalaması 220 volt çıkar. Voltmetreyi mesela prize bağladığınızı düşünün. Akım geçmiyorsa bile. 220 volt sabit değerde takılı kalır. Her ne kadar dalgalanma olsa bile. O yüzden mesela biz Türkiye'de 220 kök 2 olan maksimum değeri 220 kök 2 olan bir gerilim kullanıyoruz. Etkin değeri de 220 volt olmuş oluyor. Ülkelerden ülkelere kullanılan elektrik akımının gerilimini ve frekansı değişkenlik gösteriyor. O yüzden bu gerilim ve frekans değerleri ülkelere göre standartlaştırıldığı için elektrikli cihazlarda ya da elektronik cihazlarda başka bir ülkeden getirirken bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bir yerde çalışan bir elektronik cihazın başka bir ülkede çalışmama ihtimali var. O yüzden üzerinde cihazların çalışacağı değer aralığı, yani gerilim ve frekans aralığı yazar. Hiç baktınız mı bilmiyorum ama şarj aletlerinin adaptörlerinde falan ne kadarlık gerilime sahip prizlere takabileceğiniz üzerine not edilir. Ona göre bu arkadaşın sizin ülkenizde çalışıp çalışmadığını belirleyebilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Peki <coughs> neden alternatif akım tercih ediyoruz üretim aşamasında ve taşıma aşamasında? Alternatif akım ve doğru akım kıyaslamalarını biliyor olmanız lazım. Bunlarla ilgili karşılaştırmaları yapabiliyor olmak gerekiyor. Ne gibi avantajı var? Her ikisine göre de kıyaslayalım. Ben biraz öyle konuşayım. Şimdi alternatif akımın birinci avantajı üretilmesi kolay. Üretilmesi doğru akıma göre, nasıl anlatayım, daha maliyeti düşük oluyor. Çünkü doğrudan bir manyetik alanda çerçeveyi çevirdiğinizde üretebiliyorsunuz. Birinci avantaj bu. İkincisi taşınması kolay. Yani taşınmada ortaya çıkan enerji kayıpları düşük. Üretim ve taşıma aşamasında alternatif akım çok avantajlı. O yüzden biz bu aşamada alternatif akımı tercih ediyoruz. Üretim ve taşıma aşamasında. Kullanılabilirlik açısından değerlendirecek olursanız ya da kullanım yaygınlığı açısından düşünürseniz doğru akımı çok daha fazla kullanıyoruz. Yani sabit bir yöne sahip olan akımı daha fazla kullanıyoruz. Peki madem böyle bir çok kullanım alanı var, neden alternatif akım üretip ve taşıyoruz? Çünkü burada alternatif akımın şöyle bir avantajı daha ortaya çıkıyor. Bunu doğru akıma çok kolay bir şekilde dönüştürebiliyorsunuz. Ve gerilim değeri çok kolay bir şekilde alçaltılıp yükseltilebiliyor transformatörler sayesinde. O yüzden gerilimine kolay müdahale de yapabiliyorsunuz. Üretilmesi kolay, taşınması kolay.
dönüştürmesi de kolaysa o zaman en son kullanacağınız aşamaya kadar sürekli olarak hep şebekede alternatif akım elde ediyorsunuz. En son kullandığınız bölüme geçtiğinizde dönüştürme gerçekleştiriliyor ve o şekilde tercih ediyoruz. Yani cep telefonunuzun mesela şarj cihazındaki adaptör bu görevi üstlenen kısım. Ne yapıyor? Geriliminizi işte uygun değere düşürüyor. 220 volttan atıyorum 5 volta düşürüyor. Ayrıyeten de alternatif akımı da doğru akıma çeviriyor. Çünkü cep telefonları doğru akımla çalışır. Pili var çünkü içerisinde. Pilli şeyler hep doğru akımdır. O yüzden bu aşamaya kadar hep alternatif akımla geliyor. Böyle bir avantajı var. Peki yapamayacağınız şeyler nedir? Alternatif akımla uygulanamayan şeyler. Alternatif akımla mesela pili şarj edemiyorsunuz. Dediğimiz gibi cep telefonu şarj edemezsiniz. Dönüştürmek gerekiyor. Elektroliz yapamıyorsunuz. Elektrolizde bir artı ve eksi kutuplar gerektiği için alternatif akımda bu olmadığından dolayı, bir yön olmadığı için, artı ve eksi olmadığından dolayı elektroliz yapamıyorsunuz. Kaplamacılık dediğimiz bir bu boyama ve kaplama uygulamaları var. Statik elektrik kullanılarak bunlar gerçekleştirilemiyor. İşte nasıl kaplamacılık yapılıyor ya da boyamacılıkta artı ve eksi yükler kullanılıyor. İşte atıyorum boyayı ya da kaplama yapacağınız malzemeyi eksiyle yüklüyorsunuz. Yükleri sallıyorum. Daha sonrasında karşı tarafı da artıyla yüklüyorsunuz. Bunları birbirlerine doğru püskürttürdüğünüzde boyayı yüzeye homojen bir kaplama gerçekleştiriyor. Bir boyama gerçekleştirebiliyorsunuz. Fotokopi makinesindeki benzer mantık mesela. Fotokopi makinesi de aynı şekilde çalışıyor. Kağıtta boyanacak ya da işte yazıların geleceği yerleri yüklüyor. Boyayı da karşıt yükle yüklüyor ve püskürttüğü zaman oralara yapışmış oluyor boya. Bu şekilde çıktı almış oluyorsunuz. Bu tarz cihazlar hep doğru akımla çalışır. O yüzden biz bunu alternatif akım doğru akıma dönüştürdükten sonra kullandığımız bölüm olmuş oluyor. Cihazlarla ilgili olarak karşınıza çıkacaktır yorumlar. İşte hangi cihaz doğru akımla çalışıyor, hangi cihaz alternatif akımla çalışıyor gibi durumlarla karşılaşırsınız. Burada tabii olay biraz size kalmış oluyor. Hani genel kültürünüze kalmış oluyor. Ama genel hatlarıyla bataryası varsa, pili varsa mutlaka o doğru akımla çalışıyordur. Pille çalışan her şey doğru akımla çalışır. Ya da daha da detaylandırmak istiyorsanız, daha önce de bundan bahsetmiştik. Elektronik cihazlar doğru akımla çalışır. Nedir işte daha teknolojik olanlar, televizyon, bilgisayar, cep telefonu gibi olan aygıtlar hep pille yani doğru akım düzenekleriyle çalışır. Elektrikli aletler yani sadece dirençten oluşan düzenekler ise alternatif akımla çalışıyor diyebiliriz.
Gibi. Yani bunlarda çok fazla soru çeşitliliği var. Çözdükçe mutlaka bir şekilde kafanıza fikir oluşmaya başlayacaktır. Önce bir sözel kısımlarından bahsedelim. Daha sonra diğer devre elemanlarının bağlanmasına geliriz. Mesela birinci soruya baktım. Alternatif akımın diyor bir frekansı vardır diyor. Evet, bir değişim değeri vardır. Yönü ve şiddeti zamana göre değişir. Esas zaten özelliği bu. Yönü ve şiddetinin dalgalanıyor olması, değişiyor olması. Elde edilmesi manyetik akı değişim ilkesine göre dayanıyor. Aynen bu şekilde manyetik alanda bir çerçeve çevirerek bir akı değişimi sayesinde ürettiğiniz elektrik akımı. İkinci uygulama ne istiyor? Pil, akü ve dinamo doğru akım kaynaklarıdır diyor. Batarya zaten pil ve akü biliyorsunuz. Dinamo ve alternatör var. Önceki sayfada vardı ama üzerinden çabuk geçtik. Dinamo mekanik enerjiyi elektrik enerjisine çeviren bir düzenek ama bunu doğru akım enerjisine çeviriyor. Mekanik enerjiyi. Alternatör ise aynı mantık, mekanik enerjiyi yine elektrik enerjisine çeviriyor. Bunu alternatif akım şeklinde üreten düzenek. Her ikisi de elektrik enerjisi üretici, mekanik enerjiden dönüştürüyor. Biri alternatif akıma, biri doğru akıma dönüştüren düzenek. Alternatif akım gerilimi yükseltmek veya düşürmek doğru akıma göre daha kolay. Elektrik enerjisinin uzak mesafelere iletiminde alternatif akım doğru akıma göre daha az enerji kayıplarına sebebiyet veriyor, daha verimli. O yüzden hepsi doğru diyebiliriz. Hangileri alternatif akıma aittir <clears throat> diyor. Elektroliz ve kaplamacılıkta kullanamazsınız alternatif akımı. Dediğimiz gibi artı ve eksi yükler gerekir. Kutuplanma gerekir. Üretim maliyeti yüksek değil. Doğru akıma göre daha avantajlı, daha kolay üretiliyor. Akımın yönü sürekli olarak değişiyor. Doğrudur. Yapılacak elektrik motoru daha verimli ve çok bakım gerektirmez diyor. Bu ifade doğru. Neden? Şimdi elektrik motorunda şöyle bir durum var. Bir dakika bir bilgisayarıma bakayım. O görsel acaba var mı? Bir sayfayı küçülteceğim. Silmediysem duruyor mu acaba? Şurada mı? Heh, aynen. Burada duruyormuş. Şimdi elektrik motorunda bu sayfayı direkt alsam bakalım geliyor mu? Şöyle. Boş bir sayfa var mı? Hı. Şimdi elektrik motorunda buradaki görselde gördüğünüz gibi şöyle bir problem ortaya çıkıyor. Eğer doğru akım üreticine bağlıysa, bakın mesela bu bir doğru akım kaynağına bağlı elektrik motorunu gösteriyor. Şuradaki Şu bölümde bu fırça dedikleri, bakın metal or grafit brush diyor. Fırça dedikleri bir durum var. Burası <clears throat> doğru akım motorlarında bulunan bir bölüm. Neden bulunması gerekiyor? Çünkü çerçevenin 180 derece döndüğünü düşünün tork etkisiyle. Bu sefer elektrik akımının yönü tersine dönmüş oluyor. Yani burada bize doğru gelen akım çerçeve 180 derece döndüğünde diğer tarafa doğru gidiyor olmuş oluyor. Ve bu sefer demin uygulanan tork bu sefer tam tersi tarafa dönmüş oluyor. Bunu engellemek için, yani sürekli olarak aynı yöne tork etkisi yaratabilmek için bu çerçevenin üzerinden geçen elektrik akımının yönünü sürekli olarak değiştirmeniz gerekiyor ve bunun için burada fırçalar var. Yani bu bölüm sabit. Çerçevenin şu kısmı sürekli olarak yön değiştirir. Artı ve eksilere değer. Burası daimi olarak sürtünmeye maruz kaldığı için sürekli olarak bir kutup değiştirmesi gerekir falan falan gibi durumlar var. Alternatif akım devrelerinde bundan biraz uzaklaşmış oluyorsunuz. Yani bundan biraz kurtulmuş oluyorsunuz. O yüzden biraz daha verimli bir düzenek elde etmiş oluyoruz. Başka bir avantajı yok. <clears throat> Tabii üretim maliyetleri düşük. Daha uzun bakım süreleri var diyebiliyoruz. Ama şöyle bir sıkıntısı var. Mesela alternatif akım motorlarının da dalgalanan bir gerilime maruz kaldığı için fark etmesek bile aslında bunların devirleri de sonuçta gerilimle orantılı olarak değiştiği için gerilim de birlikte devirleri de dalgalanır. Doğru akım motorları çok şey çalışır, düzenli çalışır. Mesela atıyorum saniyede 500 devir dönüyorsa o hep 500 devirdir, hiç değişmez. Ama alternatif akım motorları dalgalanan bir gerilime maruz kaldığı için devirinde hafif dalgalanmalar olur ve devir ayarlaması yapmak gerekir. Böyle bir avantaj var. Yani doğru akım devresi motorunda da mesela sabit bir tur sayısı elde edebiliyoruz. Alternatif akımın ise maliyet ve bakım avantajı var diyebiliriz. Geçiyorum. Pil ve aküleri şarj eder diyor. Bu da zaten yanlış olacak. 3 ve 4 deyip devam ettim. <clears throat> Ne istemiş? Alternatif akım ve doğru akım özelliklerini vermiş. Tablo zaten dolu. Üzerinden geçelim. Alternatör ve dinamo dediğimiz gibi mekanik enerjiyi elektrik enerjisine dönüştüren düzenekler. Alternatör bunu alternatif akım şeklinde yapan, dinamo da doğru akım biçiminde üreten aygıt. Güneş pili yarı iletken teknolojisi biliyorsunuz. Kutuplanma yaparak bir N ve P tipi yarı iletkenin elektron hareketi sonucunda bir doğru akım üreticidir. Yani bir artı ve eksisi vardır bunun. Pil, akü aynı şekilde doğru akım. Termik santral, hidroelektrik santral, nükleer santral. Bunlar da bu günlük hayattaki enerji ihtiyacımızın yoğun olarak giderildiği santrallerde hep alternatif akım üretilir. Türbin dediğimiz manyetik alandaki dönen çerçeve düzenekleri olduğu için.
Devam ettim. Hangileri doğru akımla çalışır demiş. Nedir? Çamaşır makinesi alternatif akımla çalışır. Neden? Çünkü çamaşır makinesinin görevi nedir? Suyu ısıtmak. Bunun için direnç olması yeterli. Direnç alternatif akımda da dirençtir. Doğru akımda da dirençtir. Ve nedir? Döndürmek. Bir motor düzeneği vardır. O yüzden ekstra bir özelliğe ihtiyacımız olmadığı için alternatif akım yeterlidir. Cep telefonu elektronik cihaz olduğu için doğru akımla çalışır. Pili var çünkü. El feneri de aynı şekilde pille çalışan bir düzenek olduğu için doğru akımla çalışır. El feneri lambadır. Yani bu standart işte dirençli bu Edison'un lambasını düşünürseniz bu arkadaş üzerinden doğru akım geçse de ışık verir. Alternatif akım geçse de ışık verir. Ama el feneri pilli bir düzenek olduğu için alternatif akımla çalışır. Doğru akımla çalışır diyebiliyoruz. Gibi. Bu alternatif gerilim devresindeki direncin bağlanmasından hemen özet geçip bugünü sonlandırmayı düşünüyorum. Zaten 5 dakika gibi bir süremiz kaldı. Bobine geçmeyeceğim. Yani onları bir sonraki derste bütün halinde ele alırız. Burada dirençte sadece şunu bilmek lazım. Dirençte biliyorsunuz doğru akım devresine bağladığınız zaman sabit bir akım geçiyor üzerinden. Demin bahsettiğimiz gibi. O yüzden bu arkadaşın gücünü hesaplamak istiyorsanız üzerinden geçen akımın karesini dirençle çarparak güç hesabı yapabiliyorsunuz. Ama alternatif gerilimde dalgalanma gerçekleştiği için gerilim grafiği mutlaka bilmeniz gerekiyor. Şu şekilde bir dalgalanma gerçekleşiyor. Akım da bununla birlikte dalgalanıyor benzer şekilde ve o yüzden sabit bir değer olan etkin değer kullanıyoruz. Etkin değerin alternatif akımın doğru akımdaki karşılığı olduğunu unutmayın. Ortalamasını alıyorsunuz. Yani sabit bir değere getirip onun sabitlenmiş modelini kullanıyorsunuz. O yüzden burada güç hesaplaması yaparken etkin akımın karesi çarpı direnç şeklinde işlem yapabiliyorsunuz. Ve bakın direnç değeri alternatif akımın frekansına bağlı değildir. Yani direnç ne olursa olsun, frekans ne olursa olsun siz hangi gerilimi uygularsanız uygulayın, direnç her zaman dirençtir. Sabittir yani. Bunun değerini sadece fiziksel özelliklerine bağlı olarak değiştirebilirsiniz. V eşittir IR mantığını her zaman bütün her ikisinde de koruyabiliyoruz. Yani hem alternatif akımda hem doğru akımda bu ifade gelebiliyor. Sadece birinde maksimum yani maksimum ve etkin değer var. V max eşittir I max çarpı R ya da V etkin eşittir I etkin çarpı R diyebiliyorsunuz. Maksimumla etkin arasındaki ilişkiyi de kök 2'ye bölünerek bulunduğunu unutmayın. Maksimum gerilimi kök 2'ye böldüğünüzde etkin gerilimi bulmuş oluyorsunuz. V etkin diyelim falan falan. Bence burada bırakabiliriz. Yeterli olduğunu düşünüyorum.